Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Vallahu yed'u ila darisselam ve yehdi men yeşâ'u ila sıratın müstakim. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Hayrun nas enfa'uhum linnas. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Kâle Ataullah el iskenderi rahmetullah aleyh: Hayru ma tatlubuhu minhu huve ma talibuhu minke. Olup nefsinden akdam emri subhan, şu emrin de uzatmış serle gerdan. Salatu subh olup indinde ihsan, sekiz cennetten anla sırrı burhan. Budur bil imtihan hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. 70.000 evliyanın serdarı pürnazı olan İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu, Tarikat-ı Aliye'de Şeyhül İslam diye anılan, bilinen Abdullah Hirevi'den şöyle bir hadiseyi nakleder. Abdullah Hirevi Kaddesallahu sırrahu, zamanın meşayihi ile Cuma evvelinde bir araya gelirler. Ehlullah'ın kendi aralarında, kendi dillerinde, kendi idrak seviyelerinde sohbet etmeleri çok büyük bir rahmet vesilesidir. O esnada içlerinden birisi şöyle bir sual ortaya atar. Acaba derler, Cuma gününde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın buyurduğu gibi vaktini tayin etmemiş olsa da tıpkı Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğu bilinmediği gibi Cuma gününde bir vakit vardır ki, bir an vardır ki bir Müslüman, Cuma namazını kılan ve kılmakta olan bir Müslüman o zaman diliminde Allah Celle Celaluhu'dan bir şey istese mutlaka Cenab-ı Hak onun duasına icabet eder buyurur. Yani bu hadis-i şeriften anlaşılıyor ki her cuma gününde müstecap bir vakit vardır. Duanın mutlaka kabul edildiği bir zaman dilimi vardır.
Ancak bu zaman diliminin cuma namazından evvel mi olduğu, yoksa cuma vaktinde mi olduğu, yoksa ikindi vaktinden sonra mı olduğu hususunda ihtilaflar söz konusudur. Bazen bazı alimler cuma saati olduğunu söylerken bazıları cumadan sonra yahut ikindi ile akşam arasını işaret etmiştir. Yıllar önce Anadolu'da bir ihvanımızın annesi kanser olur. Doktor o hastalıktan sebep ona pek umut vermemektedir. Ancak mutlaka ameliyat olması az bir ihtimalle de olsa ameliyat sayesinde şifa bulması ümit dahilindedir. İşte bundan sebep onlara bir ameliyat tarihi verilir. Ameliyat günü çarşamba günüdür. Bu durum Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerine iletilir ve kendisinden şifası için dua talep edilince Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırrahu ameliyatı cuma günü mümkünse cuma vaktine yakın yapınız, bana da haber edin, o cuma vaktinde dua edeyim der. Doktora gittiklerinde ameliyat sırası ilk 10'da olmasına rağmen doktor Allahu alem ameliyattan çok fazla menfaat beklemediği, netice ummadığı için ameliyatı o gün çok yoğun olduğunu bahane göstererek en son sıraya alır. Çarşamba günü tek bir gün, haftada tek bir gün ameliyat yapan doktor çarşamba günü yetiştirmeye çalışsa da bir türlü o gün ameliyat yetişmez. Ve doktor kendi iradesiyle bu ameliyatın ancak cuma günü yapılabileceğini söyleyerek tehir eder. Hasta sahipleri bunun Allah'ın bir ikramı olduğunu düşünürler. Cuma gününe tehir edilmesini belki de Allah'ın vereceği bir şifanın müjdesi olarak görüp hemen hastayı alıp eve dönerler. Cuma günü Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri'nin buyurduğu gibi Cuma vaktinde ameliyat başlar ve Efendi Hazretlerimize haber edilir. O da buyurur ki zaten ben de şimdi dua etmeye başlıyordum, iyi oldu hatırlattınız der ve ameliyat başladıktan sonra 1-2 saat sürer ve neticelenir. Ameliyattan sonra doktor umutsuz bir vaka olarak gördüğü bu hadisede şaşkınlık içerisinde hasta sahiplerine der ki, inanın vücudu açtık ama kanser belirtisi olabilecek hiçbir mikrop bulamadık.
Bu mikrop, bu kanser hücreleri nasıl temizlendi? Siz bu süre zarfında ne yaptınız diye sorduğunda hasta yakınları ısırgan otu içirdik yahut papatya suyu içirdik gibi böyle kaçamak cevaplar vermişler. Doktorun duayla, ibadetle, Allah'la olan irtibatını bilmedikleri için ona asıl sebebi, kendi inandıkları sebebi söylemekten içtinab etmişler. Doktor bunu fark edip, çekinmeyin, sizin zihninizdeki gerçek sebebi bana söyleyin. Ben de Müslümanım, ben de inanıyorum. Benim annem de çarşaflı, üstelik de Mahmud Efendi Hazretlerine müntesip deyince hasta yakınları rahatlıkla olanları anlatmışlar ve Efendi Hazretlerimizin duasının bereketiyle bu neticenin husule gelmiş olabileceğini söylediklerinde doktor zaten Allah'ın yardımından başka, duadan başka bir sebep söyleseydiniz bu mucizeye inanmam mümkün değildir demiştir. Şimdi Cuma'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan buyurduğu gibi öyle bir zaman dilimi vardır ki o dua saatine tevafuk eden, isabet eden hangi dua olursa olsun Allah'ın razı olacağı bir talep mutlaka kabul görür buyurulmuştur. İşte Abdullah Hirevi Kaddesallahu sırrahu kendi döneminin hak aşıklarıyla bir aradayken şöyle bir sual ortaya konur. Acaba cuma günü duanın müstecab olduğu o zaman dilimine denk gelsek, ellerimizi Allah'a açıp Cenab-ı Hak'tan ne isteriz diye herkes birbirlerine sormuş. Zaman zaman bu cemiyetleri, bu toplantıları biz de bazı kardeşlerimizle yapar. Kimi zaman cennete girdiğimizde ilk kez Allah'tan ne isteyeceğiz bunu konuşuruz. Bazen de Allah duamızı kabul edecek olsa Allah'tan ne istemeliyiz sorusunu biz de kendi aramızda müzakere ederiz. Ancak büyüklerin idrakı çok farklı. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bir ömür Allah'a dua eden insanların Allah'tan istemeleri gereken en hayırlı, en kıymetli, en değerli hususu bu hikmetinde bize tembih ediyor. Tabi Allah'tan istenecek en kıymetli şey hususunda farklı cihetlerle üstadların, büyüklerin, Allah dostlarının farklı cevapları olabilir. Tıpkı Abdullah Hirevi Kaddesallahu sırrahu'nun olduğu gibi. Nitekim İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu da onun talebini uygun görmüş olmalı ki mektubatın 3. cildinde bu meseleyi kısa bir mektupla izah eder.
Yıllar önce Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri ile beraber bu mektubu okurken ben mektubatın ibaresini okuyor, talebeler dinliyor ve Efendi Hazretlerimiz de kürsüden okunan ibareye mana veriyordu. Abdullah Hirevi Kaddesallahu sırrahu buyuruyor ki, herkes gönlüne geleni söyledikten sonra sıra bana geldi. Ve ben orada bulunan bütün dava arkadaşlarımın huzurunda şöyle dedim. Eğer Cuma gününde duanın icabet olunacağı vakte isabet edersem ben hiç tereddüt etmeden Cenab-ı Hak'tan ey Allah'ım ne olur beni cemiyet sahibi olan bir Allah dostunun meclisine nasip eyle derim. Cemiyet sahibi, yani gönlü, her zerresi, bütün latifeleri hiç gaflet tanımadan Allah'la beraber olan bir kulun meclisinde, sohbetinde, manevi sofrasında beni bulundur Allah'ım diye isterim. Böyle deyince hemen sizin gibi benim de zihnimde soru işaretleri, istifhamlar uçuşmaya başladı. Başka istenecek bir şey yok mu? Acaba niçin bir Allah dostunun, bir cemiyet sahibi Allah'ı asla unutmayan, uykuda bile Allah'tan gafil olmayan bir nazlı dostun meclisinde olmayı istemiştir? Daha büyük istenecek şeyler yok mu diye düşünürken Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri kürsünün hemen yanına şöyle eliyle vurup sen şimdi düşünüyorsundur, niçin bunu istedi diye deyince hemen irkildim. Evet efendim, ben de tam bunu düşünüyordum dediğimde Üstad buyurdu ki ibarenin aşağısını oku, sana cevabını veriyor buyurmuştu. İbarenin devamında şöyle buyuruyor İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu, Abdullah Hirevi duanın icabet edileceği saatte cemiyet sahibi bir Allah dostunun meclisinde olmayı istemiş. Çünkü Cenab-ı Hak bu dünyada, bu alemde, şu fani alemde en güzel manevi sofraları en sevdiği kulların önüne kuruyor. Öyleyse Allah Celle Celaluhu'nun manevi sofraları Mevla'nın dostlarının huzurunda, meclisinde kuruluyorsa Allah'tan hakkıyla istifade etmek, hakikatiyle istifade etmek isteyenlerin bulunacağı meclis, sevgililerin meclisi olmalıdır. Nazlı kulların meclisi olmalıdır. İşte bu sebepten dolayı Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri Allah'ın kurduğu manevi sofrayı sadece kendisi istifade etmek için kendisiyle iktifa etmez. Her sohbette, pazar ve pazartesi sohbetlerinde Sohbete geri kalabilecek olan veya mazeret ve bahanelerle gelemeyecek olanların tek tek isimlerini sayar ve ondan sonra şöyle buyururdu. Bu fakir nasıl bir anne baba bayram gününde kurulan mükellef sofranın etrafında bütün çocuklarını görmek ve onların da karnının doymasını arzu ederse, ben de size aynı şekilde talebimi iletiyor. Ben de bütün ihvanımın, bütün kardeşlerimin Allah'ın sofrasında benimle beraber bir arada olmasını ve istifade etmesini istiyorum. Onun için sizi tek tek soruyor, onun için hiçbir sohbetten geri kalmanızı istemiyorum buyurmuştur. İşte Abdullah Hirevi Kaddesallahu sırrahu'ya göre bu alemde Allah'tan istenecek en değerli şey, en kıymetli şey, İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu'nun ifadesine göre Allah'ın manevi sofrası en güzel sofra dostların huzuruna kurulduğu için bir insan daima her an, her saniye Mevla'nın dostlarıyla beraber olmasını temennidir. İşte bunun zahiri beraberliği olduğu gibi manevi ve kalbi beraberliği vardır ki büyükler ona da çare bulmuşlar. Zahiri beraberliğe gücü yetmeyenler, bu imkanı bulamayanlar muhabbet yoluyla, gönül yoluyla, rabıta yoluyla, meşayihla, Allah'ın dostlarıyla beraber olmaya çalışmalıdır. İnsan kendi aklıyla Allah'ın vereceklerini sınırlamamalıdır. Onun için Allah'tan ne istemesi gerektiğine aklın idrakıyla değil, belki okyanus gibi olan gönlün kaşığıyla buna karar vermeli. Belki de o gönlün terbiyecileri olan Mevla'nın dostlarından öğrenmelidir. Yoksa bir fıkra olarak nakledilir. Karadeniz'i karısından pek memnun olmayan, ahlakı iyi ama güzelliği tam istediği gibi olmayan bir adama hatiften bir ses gelir. Ona derler ki 3 dua hakkın var, 3 duan da kabul olacak deyince evlendiği günden beri hep kafasının bir kenarını meşgul eden, ah hanımım biraz daha güzel olsaydı ne olurdu diye sürekli nedametini ve eşindeki o kusuru kalbinin bir tarafında gizleyen o adam böyle bir imkanla karşılaşınca hiç tereddüt etmeden ve hiç düşünmeden hanımım çok güzel olsun der. İlk duası böyle gerçekleşir.
Sonra bir müddet sonra ikinci bir dua teklifi gelir ama o süre zarfında hanımı çok güzel olmuş. Hanımı çok güzel olunca dünya güzeli sonra kendisini beğenmemeye, kendisinin yanına gelmemeye başlamış. Benim gibi çok güzel bir hanım sana layık değildir demiş ve ayrılmak istemiş. İşte böyle bir durumda adam yaptığı duaya pişman olmuş ve ikinci müstecap dua olarak Ya Rabbi ne olur hanımımı çok çirkin yap da bana geri dönsün demiş, bana mecbur olsun. Bu sefer de eskisinden daha çirkin olmuş. Hanım o haliyle geri dönünce onunla aynı evde yaşamak mümkün olmayacak. Son duası, Ya Rabbi sen en iyisini bilirsin, hanımımı eski haline çevir bari demiş ve üç duayı da böyle beyhude yere kullanmış, başladığı yere geri dönmüştür. İşte insan kendi aklıyla, kendi hevasıyla, kendi nefsinin arzusuyla cennet bile istese yine nefsin isteğidir. Onun için biz cennetin nefsin arzusu olarak istenmesini değil, cenneti Allah'ın istememizi istediği için istemeyi tasvip ederiz. Sadece nefsimizin hoşuna gittiği için cennet nimetlerine talip olmak doğru bir ubudiyet değildir. Belki Allah'ın rahmeti, Allah'ın lütfu, Allah'ın ihsanı tam ve eksiksiz cennette tecelli edeceğinden dolayı Allah bize cenneti tavsiye ediyor, cenneti hedef olarak gösteriyor. İşte bundan sebep Allah'ın onu istememizden razı olmasından dolayı biz cennet istemeye devam edersek o zaman nefsi bir kenara koymuş, yine Cenab-ı Hakk'ın rızasına talip olmuş oluruz. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bu hikmetinde bir kulun Allah'tan istemesi gereken en hayırlı şeyin ne olduğunu söylüyor, söylemeye çalışıyor. Allah Celle Celaluhu her ellerimizi kaldırışta, her gönlümüzü kendisine çevirdiğimizde Cenab-ı Hakk'ı razı edecek isteklerle kapısına müracaat etmeye, eşiğine varmaya bizleri muvaffak eylesin diyor ve hepinizi sevgili Allah'ıma emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.